Arkadaşlar burada 4 tane patatesimiz var. Patatesleri 2 kere yıkadım. Önce bunların üzerini geçecek kadar bir su dolduruyoruz. Elimde hazır sıcak su vardı, onu koydum. Siz elinizde hangi su varsa fark etmez. Çeşmeden de doldurabilirsiniz. Önce bunları haşlayacağım. Şundan emin olun, size çok güzel bir yemek çıkacak. Çok güzel bir tarif olacak. Videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Özellikle rica ediyorum. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ortalama haşlanma süresi 45 dakika. Düdüklü tencerede yaparsanız kaynadıktan sonra 10 dakika. Patatesler ocakta haşlanırken hemen soğanını doğrayacağız. Arkadaşlar bir tane büyük boy soğan doğradım. Elinizde büyük boy soğan yoksa ufağından 2 tane doğrayabilirsiniz. Bu yemek sarımsağı çok sevmez. Onun için ne yapıyoruz? Yemekte sarımsak kokusu olmayacak. Soğanla beraber karıştırıyoruz. Sadece aroması olacak. İçine hangi biber varsa onu doğruyoruz. Bir tane de soyulmuş domates doğrayacağım. Arkadaşlar malzememiz bu. Hemen ne yapıyoruz? Meyanesini hazırlıyoruz. Burada 2 su bardağı süt, 2 su bardağı unumuz var. Tam ölçüsünü ben size vereceğim. İkinci bardak sütümüzü de boşalttık. 2 su bardağı una, 2 su bardağı sütün tam gelmesi lazım. Tabi bu unun özüne göre değişir. Önce bir çırpıyoruz. Yumurtayı daha sonra karıştıracağız. Una yapıştığı zaman ne yapar yumurta? Bir daha dağılmaz. Yarım fincan sıvı yağ. 2 tane de yumurta kırdık. İçinde hiç pürüz kalmayana kadar çırpacağız. Çok hafiften bir yoğunluğu var. Burada bir fincan süt var. Bir fincan süt daha boşaltıyoruz. Sütü birden kaldırıp boşaltmayın. Anında ne yapar? Sos açılır, daha sonra un ilave etmek zorunda kalırsınız. Sosumuzun kıvamı bu arkadaşlar, görüyor musunuz? Koyu çorba kıvamında. Tekrar bir daha rica ediyorum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sosumuz da hazır. Arkadaşlar krepleri ocağın başından geri getirdim. Tuz atmayı unutmuşum. 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Hiçbir şeyimiz eksik kalmasın. Tekrar ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Şöyle elimizi dokunduğumuz zaman elimizi yakmayacak, ısıtmayacak. Ne kadar sıcak olursa o kadar krepimiz iyi çıkmaz. Tavanın dibine yapışır, sağa sola dağılmaz.
Tavanın tam ortasına bir kepçe krep boşaltıyoruz. Şöyle çevire çevire ne yapıyoruz? Her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Güzel bir krep çıkmasını istiyorsak arkadaşlar çevireceğiz. Her tarafını eşit bir şekilde dağıttıktan sonra tavayı ocağa koyuyoruz. Yine orta ateşte olacak, yüksek olmayacak. Ortalama 30 saniye kadar bekleyeceğiz. Şuradan şöyle dokunduğumuzda krebimiz kendiliğinden oynayacak. Kendiliğinden oynamazsa istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Hemen şöyle tavamızı bir dokunalım. Krep kendiliğinden oynuyor. Şöyle bir sallıyoruz, bir çeviriyoruz. Arkadaşlar bunları fazla kızartmayacağız, pişirmeyeceğiz. Tekrar ocağa gireceğinden dolayı. Şimdi ortalama 30 saniyede öbür tarafın kızarmasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle gösterelim öbür tarafı da. Krebimiz tamam. Arkadaşlar hepsinin yapıldığını göstermeyeceğim. Sadece bir tanesini gösterdim. Şimdi ne yapıyoruz? İçini hazırlamaya geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Arkadaşlar yarım fincan sıvı yağ koyuyoruz tavamıza. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanını boşaltıyoruz. Orta ateşte soğanlarımızı iyice bir kavuracağız. Rengini kaybettireceğiz. Soğan ne kadar iyi kavurursak lezzet o kadar güzel çıkar. İstersek bunu da kapakta kullanabiliriz. İşimiz daha çabuk olur. Patatesi kontrol ediyoruz. Kürdanı sapladığımız zaman kürdan içine takılmayacak. Kendiliğinden çıkıyorsa patates pişmiş demektir. Altını kapatıyoruz. Patateslerimiz soğurken biz bununla karıştıracağımız iç harcını hazırlamaya devam ediyoruz. Hemen bir kapak kapatıyorum. Bunu buharlandıracağım. İşimi daha çabuk yapacağım. Hem de soğanlar yumuşayacak. Ortalama 1,5 dakika içerisinde kapaklı bu soğanlarımız olur. Hemen kapağımızı açtık. Şöyle bir karıştıralım. Soğanlarımız olmak üzere. Tam bu aşamada biberlerini boşaltıyoruz. Biberleri de bir karıştırıyoruz. Kenarda patatesler soğuyor. Onları ne yapacağız şimdi? Soyacağız. Domatesi sona doğru katacağım. Bir kere daha karıştıracağım. Ondan sonrasını göstereceğim. Arkadaşlar hemen kapağımızı açıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Yanmak üzere gördüğünüz gibi hemen domatesleri ilave ediyoruz. Domatesleri ilave ettiğimiz gibi kapağı kapatıyoruz. Bir dakika böyle bekleteceğiz. Baharatını katacağız. Hemen kapağımızı açalım. Şöyle bir gösterelim yemeğimizi. Sıra geldi baharatları atmaya. Bir çay kaşığı dolusu tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Tabi bunun olmazsa olmazı ne arkadaşlar? Kırmızı toz biber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atın. Biraz renkli olsun.
Buna daha sonra ben tuz ilave edeceğim. Patatesi kattıktan sonra ilave edeceğim. Şimdi birden ilave etmeyeceğim. Önce tadına bakacağım. Ondan sonra sosumuz hazır. Altını kapatıyoruz, soğutmaya alıyoruz. Haşladığımız patatesleri ince ince bir doğrayacağız. Hemen doğranmış maydanozlarımızı atıyoruz içine. Çok az bir tuz daha atıyorum. Patatesler de tuzunu alsın diye. Yerken patates ayrı, sos ayrı olmayacak. Hepsinin lezzetini aynı anda alabileceğiniz. Karışımı aynı paçanga böreğe sarar gibi saracağız. Uzunluğu, ebatı tamamen size kalmış. Kenarlardan birleştiriyoruz. Birincisi hazır arkadaşlar. Tekrar bir daha gösterelim. Sonuncu krepimizi de sardık. Şimdi bunun iki türlü pişirme tekniği var. Onu göstereceğim. İsterseniz hiç pişirmeyip bu şekilde de yiyebilirsiniz. İki yumurta kırıyoruz. Bu eğer yapmak isterseniz, yoksa bu şekilde de yapmayabilirsiniz. Tepsimizin içine bir galeta unu serpiyoruz. Arkadaşlar yumurtalı olduğu için en ufak bir endişeniz olmasın. Şuraya da şöyle hafiften bir yumurta elimle bulaştırdım ki bir sorun olmasın diye. Sadece bir tur attırıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Tabağımızın içine alıyoruz. Tekrar bir tane daha göstereyim. Hemen şöyle bir daha yumurta alıyoruz. İnanılmaz derecede doyurucu, besleyici. Kendimi garantiye alıyorum. Ne kadar yapışır desem de.
Çok fazla kalitelemiyoruz. Hemen bunu da kenara alıyoruz. Tavamızın altını yaktık. Elinizde hangi yağ varsa ondan kullanabilirsiniz. Bunu alışılmışın dışında derin yağ ile değil, çok az bir yağ ile kızartacağız. Yüksek ateşe aldık. Önce bir ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız ısınmaya başladı, yağımız eridi. Tam bağlantı yerine şöyle tavamızın içine yerleştiriyoruz. Bir tane de gördüğünüz gibi panelemediğimiz var. Görüyor musunuz? Yapıştı. Onu da bağlantı yerine şöyle bir tavamıza koyuyoruz. İsterseniz hiç pane yapmadan bu şekilde de kızartıp yiyebilirsiniz. Yüksek ateşte 2 dakika geçti. Hemen öbür tarafını kontrol ediyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her zaman söylediğim gibi bu yenmez mi? Bir de şu panesiz olanı kontrol edelim. Ortalama 2 dakikada bu tarafını kızartacağız. Kenarlar kalın olduğu için gerekli ısıyı almamış olabilir. Hemen kendimizi garantiye alıyoruz. Şöyle bir yan çeviriyoruz. Kenarlar da bir pişsin. Yuvarlıya yuvarlıya. Şöyle bir pişirelim. Arkadaşlar çevire çevire her tarafını kızarttım. Şöyle de gösterelim. Hemen tabağımızı alıyoruz. Bir de kesip içini göstereceğiz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Hemen şöyle bir tanesini bir keselim. Tabi tercih tamamen sizin. İsterseniz içine kaşar da koyabilirsiniz. Şöyle bir gösterelim yemeğimizi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.